Kur'an'da yok ama hadislerde var. Hadislerde mesela Kur'an'da hiç şefaat kavramı olmamasına rağmen peygamber şefaat edebiliyor. Peygamber ahirette istediği kişiyi kurtarabiliyor. Halbuki peygamberin de normalde cennete gidip gitmeyeceğinin belli olmaması lazım. Onun da şüphe içinde olması lazım. Şüphe içinde olmazsa çünkü imtihan kavramı kalkar.
İşin tuhaf yani kardeşlerim. Bu adam agnostik ama İslam dalıyla da ilgileniyor yani. Bir insan dalı neyse onunla ilgilenir. Şimdi senin ne işin var hadislerle ilgilenmen, hadis hakkında beyan etmen ki? Bir insan kendi dalıyla uğraşır. Ama şimdi ben buna cevap vereceğim. Kendi dalı olmadığına rağmen çok kötü tökezliyor. Adam diyor ki Kur'an'da şefaat yok, yani ayetlerde şefaat yok. Şimdi biz de sadece belli başlı ayetler çıkaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Allah Azimüşşan ayette artık o kafirlere, cehennem atılanlara ne sadık bir dost, şefaat edilecek bir arkadaş, ne bir peygamber, hiç kimse yoktur diyor. Taha suresinin yüz dokuzuncu ayetinde Allah Azimüşşan Bismillahirrahmanirrahim يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ شَفَاعَةً. Allah Azimüşşan diyor ki o gün hiç kimsenin şefaati fayda vermeyecek. Ancak Allah Azimüşşan Rahman'ın izniyle izin verdiği kişiler şefaat verecek ve Allah'ın konuşmasına razı olduğu kimseleri müstahak kılacak şefaat olmasına. Şimdi bu adam Kur'an dalıyla ilgilenmemesine rağmen kalkıp insanlara din hakkında yanlış yöne sevk ediyor. Çoğu kişinin Diamond din hakkında yalan bir şey söylemedi filan, doğruları söylüyor diyor. Alın size ayet. Kur'an'da hiç olmayan bir şeyi varmış gibi insanlara yansıtıyor. Bu din hakkında vazifesi olmamasına rağmen müdahale etmektir, insanlara yanlış anlatmaktır. Böyle işte Allah Azimüşşan sizi rezil eder. Hiç çapınız, alanınız olmamasına rağmen kininiz ve öfkenizden dolayı İslam'a sırf saldırmak için İslam'a yalan yere iftira atarsınız. Kur'an'da olan şeyleri olmamış gibi yansıtırsınız. Yalan uydurursunuz. Kininizden geberin. Biz sizinle uğraşacağız. Ebediyen uğraşacağız. Sizin kitlelere yanlış bildirdiğiniz dini biz doğru bildireceğiz. Ayetlerle Taha suresi ve yüzlerce ayette Allah Azimüşşan diyor zaten biz şefaat yetkisini vereceğiz. Kimine şefaat yetkisi vereceğiz, kimine de vermeyeceğiz. Yüzlerce ayet var. Bu yüzlerce ayetin hepsini de aşağıda ben belirteceğim.